Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler gelmiş, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Şöyle kum ve turşu zeytinlik oluyor. Şöyle kum saati. Bunların fiyatları 45 lira. Ve böyle kavanoz var desenli 890 cc çapında, fiyatı 55 lira ve burada da porselen sütlük var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları 169 lira. Ve burada da şöyle dörtlü yuvarlak çerezlikler var. Şöyle fiyatları ise bunların 149 lira fiyatları. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Şöyle mini ütüler var. Fiyatı 990 TL fiyatı ve bambulu şöyle tuzluk var. Onu da göstereyim sizlere. Set olarak var. Fiyatları 249 lira fiyatı var böyle. Ve çelik kahve öğütücü var. Şu anda indirimde. Fiyatları 249 liradan 199 liraya düşmüş. Evet, burada da üçlü badyalar var. Kulplu, fiyatları 69 lira 50 kuruş ve böyle süzgeç var. Pirinç süzgeci şu şekilde. Fiyatları ise 74 lira 50 kuruş. Şöyle bir ürün gayet güzelmiş bu da. Ve çok amaçlı şöyle organize sepetler var. Şöyle iki farklı görüyorsunuz renkleri var. Fiyatları 69 lira. Evet, burada da şöyle Vega Lav markasının Vega saklama kapları var. Şöyle fiyatları 29 lira. Ve şöyle büyük Lav markasının saklama kapları da var. Fiyatları ise 159 lira. Fiyatı ve daha küçük boyu var. Bunlar böyle dikdörtgen oluyor. Fiyatları 99 lira. Fiyatı ve burada da şöyle kek kalıbı var. Chefs markasının fiyatları ise 149 lira. Evet, silikon şöyle kapak koruyucular var. Fiyatları 49 lira fiyatları. Ve şöyle kızartma tenceresi var. Onu da göstereyim. Bunlar da 22 santim çapında, fiyatları 349 lira. Ve burada da şöyle tabak çeşitleri var. Güral porselenin fiyatları 69 lira. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Şu şekilde, pardon, 59 lira fiyatları. Şöyle kaseleri de var. Gayet güzelmiş.
Evet, burada da ana kucağı var. Onu da göstereyim. Fiyatları ne kadarmış? 849 lira. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle güvenlik ürünleri var. Şöyle biberon var arkadaşlar. Onun fiyatını gerçi şu anda göremedim. Ve şöyle de emzik kutusu. Fiyatı 69 lira. Bakalım başka neler varmış. Şöyle klozet örtüsü var. Evet, bunlar böyle bebek ürünleri bu hafta geliyor arkadaşlar. Kapı güvenlik ürünleri oluyor. Bu kapının şöyle girişini katılıyor arkadaşlar. Fiyatları bunların 24 lira 50 kuruş. Ve burada da Emsan markasının şöyle çatal, kaşık, bıçak seti var. Fiyatları ne kadarmış? 1799 lira. 30 parçadan oluşuyor. Ve burada şöyle dondurmalık var. Paşa Bahçe'nin, onu da göstereyim sizlere. Şöyle ikili olarak satılıyor. Gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 139 lira. Fiyatları bu şekilde. Ve burada da meşrubat bardağı ve su bardakları var. Onu da göstereyim. Bunlar da Paşa Bahçe'nin ürünleri oluyor. Meşrubat bardağı 99 lira ve su bardakları da 69 lira. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor ve espresso bardakları var. Bunlar da fincan şöyle Grislov markasının, fiyatları ise 99 lira. 99 liradan 79 liraya düşmüş ve burada da su bardakları var. Bunlar da şu anda indirime düşmüş arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise 149 liradan 119 liraya düşmüş ve sufle tekli böyle kaseler var. Porselen oluyor bunlar da. Fiyatları 19 lira 50 kuruş. Böyle farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Şu şekilde ve şöyle kupa bardakları var. Altılı olarak satılıyor. Grislov markasının fiyatları 149 lira. Fiyatları bu şekilde. Ve burada da vazo çeşitleri var. Onu da göstereyim. Şöyle fiyatları ise 129 lira. Ve burada da şöyle farklı olanı var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde vazo çeşitleri. Evet, burada da şöyle desenli gravürlü bardaklar var. Fiyat ise 149 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor.
Evet, burada da şöyle oval organizeler var. Şu şekilde. Fiyatları ise 49 lira. Ve burada da sunum tepsileri var. Onu da göstereyim. Şu şekilde fiyatları ise 45 lira. Ve burada şöyle salata kurutucuları var. Evet, alamadım arkadaşlar. Şöyle tutacak yeri yok çünkü. Fiyatları ise bunların 139 lira. Ve burada desen derin böyle organizeler var. Fiyatları 59 lira. Ve melamin tepsiler var. Şöyle kaseler var. Büyük boy kase fiyatları 69 lira. Ve çerezliği var şu şekilde. Fiyatları ise 39 lira. Bunlar da tane fiyatı oluyor. Evet, burada da şöyle büyük kaseler var. Cam kaseler Grislov markasının fiyatları 249 lira. Fiyatları bu şekilde ve burada da şöyle süzgeç var. Şöyle sürgülü. Fiyatı 55 lira. Ve burada şöyle bardaklar var. Altın simli oluyor. Fiyatları ise ne kadarmış? Şöyle 159 lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve bakalım bunun meşrubat bardakları da var. Aynı şekilde 169 lira fiyatları. Şekerlik ve lokumluklar var. Onları da göstereyim sizlere. Şu şekilde fiyatı 69 lira. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar, gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Kare olarak satılıyor. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim. Şu şekilde ürünler. Bu şu anda tane bir adet değil. Çıkarabilirsem sizlere göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar kare saklama kapları. Fiyatları 24 lira 50 kuruş, böyle silikonlu oluyor. Gayet güzelmiş. Evet, burada da bebek nevresim seti var. Şöyle fiyatları ise 229 lira ve şöyle de olanı var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde 229 lira. Fiyatları bu şekilde. Masa örtüleri var. Pardon, bu çift kişilik nevresim setiymiş. Morilla markasının fiyatı 449 lira. Fiyatları bu şekilde. Evet, burada da şöyle bardaklar var. Nova'nın şöyle meşrubat bardakları var. Fiyatları ise 109 lira.
Ve burada da şöyle derin saklama kapları var. Onların da fiyatları 99 lira ve böyle kare olanı var. La markasının fiyatları 95 lira ve burada da yine böyle saklama kapları var. 720 cc çapında fiyatları 55 lira ve patates dilimleyicileri var. Bunlar da böyle farklı renkleri var. Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş fiyatları. Ve Şef Stefan markasının şef bıçağı var. Fiyatları 349 lira. Fiyatları bu şekilde. Ve burada da emaye şöyle sütlük var, bayağı büyükmüş. Onun da fiyatlarına bakalım. Fiyatını şöyle göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Ve burada da şöyle üçlü bıçaklar var. Bunların da fiyatları 199 lira fiyatı. Evet, burada da şöyle kaşıklar var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 29 lira. Fiyatları bu şekilde. Ve burada da yine böyle Lav markasının büyük boy saklama kabı var. Fiyatları ise 119 lira. Ve burada dikdörtgen olanı var. Fiyatları 99 lira. Ve çelik sahan var. Onu da göstereyim. Evet, bunlar da şu şekilde sahanı arkadaşlar, kapaklı Hisar markasının fiyatları ise 649 lira. Evet, Grislov markasının şöyle tatlı tabakları var. Şöyle tabağını da göstereyim sizlere. Ve burada şöyle kasesi var. Gerçekten de çok güzel ürünler. 240 cc çapında bunlar böyle 12 parçadan oluşuyor. Fiyatlar ise 299 lira fiyatı. Bunlar gerçekten de çok güzel ürünlermiş. Evet, burada da şöyle peçetelik var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise 35 lira. Başka bakalım. Evet, burada da yüz havluları var. Şöyle 50'ye 70, fiyatları 75 lira ve el havlusu var. Onun da fiyatı 34 lira 50 kuruş fiyatı. Ve burada da bakalım şu şekilde yastık kılıfları var. Şöyle penye oluyor. Bunlar da gerçekten de yumuşacıkmış. İkili olarak böyle satılıyor. Fiyatları 74 lira.
Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin şöyle meşrubat bardakları var. Şu şekilde fiyatları 239 lira. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Ve burada da şöyle ayaklı latte bardakları var. Şöyle göstereyim bunları da. Fiyatları 129 lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve ayaklı renkli kahve yanı su bardakları var. Onların da fiyatları 159 lira. Şu şekilde ürünler gayet güzelmiş. Ve KFC Mart'ın blender seti var. Şöyle göstereyim bunu da. Neler varmış içinde. Şöyle kutusunun üstünde 3 farklı çeşidi var. Fiyatı 1299 lira. 1290 lira pardon. Saç kurutma makinesi var. Fiyatı 699 lira fiyatı. Ve burada da şöyle desenli meşrubat bardakları var. 520 cc çapında. Fiyatları ise 45 lira. Bunun böyle farklı farklı desenleri var. Şöyle. Ve burada da Paşabahçe'nin Leia markasının şöyle su bardakları var. Fiyatları 109 lira ve meşrubat bardakları da var. Fiyatı 119 lira. Ve burada da desenli çift renkli şöyle bardaklar var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle desenleri de gayet güzelmiş. Fiyatları 119 lira ve şöyle odin renkli çerezlikler var. Bunlar da şöyle üçlü olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları 129 lira fiyatları. Ve burada da cam bardak var. Şöyle set. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Grislov markasının böyle sade. Fiyatları ise 119 lira. Fiyatları şu şekilde. O şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada da oval ayaklı organize var. Fiyatı 49 lira. Ve bambu mutfak seti var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatı 139 lira. Şu şekilde ve sürahiler var. Onu da göstereyim. Kapaklı Lav markasının fiyatları 129 lira. Fiyatları ve çerezlikler var. 7 parçadan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Fiyatı 249 lira ve büyük kasesi şöyle alt tarafta daha büyük boy oluyor. Evet, Paşabahçe'nin şöyle dantel çay bardağı var. Onu da göstereyim. Şu şekilde. Fiyatı ise 189 liradan 149 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle indirimde ve desenli çocuk atıştırmalıkları da şöyle göstereyim. Fiyatları 49 lira.
Fiyatları ve şöyle terra su bardakları var. Meşrubat bardakları oluyor bunlar. Fiyatları 109 lira ve su bardakları da 99 lira. Mutfak bezleri var. Şöyle farklı farklı desenleri var. Fiyatları 59 lira 50 kuruş. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Şöyle farklı farklı mutfak bezleri var. Gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle mataralar var. Fiyatları 159 lira. Ve bakalım şöyle araba çeşitleri var. Oyuncak setleri. Onların da fiyatları bakalım. Fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Çek bırak arabaları var. Fiyatları 79 lira. Evet, burada da Yiğit markasının şöyle kaşık çatalları var ve bıçak. Şu anda bıçak ve çatalı var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları tatlı bıçağı çatalları 109 lira, bıçağı da 349 lira. Fiyatları bu şekilde. Ve burada da doğrayıcı var. Şöyle Philips markasının fiyatları ne kadarmış? 1450 lira ve renkli cam şişeler var. Onlar da bayağı büyükmüş. 1600 cc çapında. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 179 lira. Evet, burada da kaşıklık var. Şöyle göstereyim. Fiyatları 44 lira 50 kuruş fiyatları. Şöyle borisikat pipetli bardak var. Fiyatları 109 lira. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş. Evet, böyle yuvarlak tepsiler var. 35 santim çapında, fiyatları 79 lira. Bir de güveçlik var. Onu da göstereyim. Şu şekilde fiyatları 89 lira. Ve Güral porselenin şöyle fincanları var. Onların şu anda fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstereyim. Şu şekilde ürünler. Şöyle göstereyim. Evet, burada da dikdörtgen şöyle saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 44 lira 50 kuruş ve üçlü şöyle kutular var. Fiyatları 59 lira 50 kuruş ve simli şöyle altın simli kaseler var. Fiyatları bunların da 89 lira. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim sizlere. Evet, şöyle çıkarabilirsem şöyle kaseleri arkadaşlar. Fiyatları 89 lira.
Ve burada da şöyle emaye kızartma tenceresi var. Fiyatları 429 lira. Fiyatları bu şekilde bakalım. Ve şöyle bambu kapaklı bunlar. Şu şekilde üçlü olarak satılıyor. Pardon, bu kızartma tenceresi değilmiş arkadaşlar. Şu şekilde saklama kabıymış. Onları da şöyle en küçük boyu bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Bunlar bambu kapaklı oluyor ve orta boyu da şöyle ve en büyük boyu şu şekilde oluyor arkadaşlar. Göstereyim sizlere de. Bunlar silikonlu oluyor tabii ki. Şöyle. Şöyle üçünü göstermek istedim sizlere bu şekilde. Evet, burada da şöyle emaye kızartma tenceresi var. Fiyatı ise 429 lira. Şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle kızartma tenceresi. Çok amaçlı meyvelik var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatı ise 49 lira. Bunun böyle iki farklı renk seçeneği var. Gayet güzelmiş. Evet, burada da çelik termos var. 2 litrelik oluyor. Fiyatı 579 lira. Ve burada da şöyle 3 adet bardaklı şöyle termos var. 500 cc çapında, fiyatı ise 549 lira. Evet, bu şekilde ve burada da Kütahya porselenin, Güral porselenin pardon, yemek takımı var. 18 parçadan oluşuyor. Fiyatları ise 1090 lira fiyatları. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.